Yerimize, ocağımıza, gölgemize hoş gelmişsiniz ahi kardeşler.
Hoş bulduk Hüma Hatun. Devletimizden hususi zanaat erbabı rica etmişsiniz. Devletimiz de en seçme ahiler olarak bizi emrinize gönderdi.
Devleti aliye var olsun. Sultanımızın ömrü bereketli olsun. Bundan gayrı İskenderiye'de kuracağımız atölyede halka ve hakka beraber hizmet edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Şu hale bak. Memlük topraklarının göbeğinde Osmanlı ahileri temaşa eder.
Gidişle Osmanlı nizamını bütün Mısır'a yayacaklar. Ama henüz Memlük kılıcı kınına girmedi.
Ahilik erkanıdır. Bir vilayete yeni ahiler geldi mi, oranın büyüğünden destur alınıp merasim ve dua icra edilir.
Ocak sahibi biziz ama yanımızda erkan bilen muteber zatların destur vermesi münasiptir. Derviş Hüseyin Efendi buyursunlar.
Ey beline elif gibi şed bağlamış ahi. Nereden gelir? Nerede durur? Nereye gidersin?
Kalu beladan geldim. Dar-ı fenada durur, dar-ı bekaya giderim.
Şeddin mührü nedir?
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah'tır.
Beline ne saldılar?
Salih amel saldılar.
Diline ne saldılar?
Zikrullah'ı saldılar.
Yolunuzun nefesi kaçtır?
Üçtür. Dilimiz kelime-i şehadette, elimiz cömertlikte, ayağımız ibadettedir.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala'nın yüceliğini yad edelim. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yüce, nurlu, aziz ruhu için. Padişahımızın devletlerinin bekası, gazilerin yardımı, İslam düşmanlarının mahvı için, bu ahilik yolunu, bu erkanı kuranlar için, bu yolda sağlam kalanlar için, cümle Müslümanların sıhhat ve selameti için, Allah rızası için El Fatiha. Mübarek olsun.
Amin.